Hepinize merhabalar arkadaşlar. Titan Parti Parkı'nın bir videosuna daha hoş geldiniz. Benim eski hesabım geri dönmüş. Ben en son oyunu silmiştim. Bakın. Benim tapkal panda tapkam duruyor. İnek. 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 Evet. Oyuna güncellemeler geldi. Çok gösteremedim. Arkadaşım gitti çünkü. Yeni ücretsiz şeyler geldi oyuna. Haydi lan. Tek attım. Tek attım. Çok zor bu arada. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Özbekistanlı kardeşlerim hala abone olmuyor. Abone olur. En sevdiğim oyun bu ya. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çok terledim. Top oynadım. Turgut abimle oynadım. Turgut Bayraktar'la oynadım. Turgut abim. Turgut Tuan içeride. Kanalıma like atın. Bardak profilimi değiştireyim mi? Bir canım kaldı bu arada. Evet, öldüm. Yorum yapın azıcık ya. Çok zor. Ben ölüyordum. Kendiminkine çarpınca ölmüyorum. Tabii ben biliyorum. Ben biliyorum. Evet, öldüm. Öldüm lan. Bırak, bırak. Direkt böyle bırakıyorum. Evet. İlk beni öldürecek yeter ha. Dur, beni öldür. Ben milleti öldüreceğim. Ben hangisiyim? Ben niye kırmızıyım? Arkadaşlar, böyle oyunu. Püh. Evet. Ben tabii. <laughs> Bana niye vurdun? Tuan geride ol. Dur, kalk, sana vuracağım. Vuramadım ya. Oğlum herkes. Lan bari geriliyor, sana vuracağım. Oğlum lan, niye benim kekimi çaldın? Belki ben onu sana vurmayacaktım. Belki ben yiyecektim. Bu çok iyi ama çok zor. Hayır.
Niye bu kadar zor olmak zorundasın gibi? Onun al gir gir ne olur gel. Ha ya bendeki tahta tüküreyim. Hayır hayır hayır. Herhalde ben oyun kazanamayacağım ha. Tavukları bitir. Ya bu oyun çok gıcık. Bak. Yakın limitini alacağım. Hı. Benimkini alma, seni gebertirim. Git git. Alma alma. Alma. Hayır hayır alma. Ya böyle çok gıcık bu oyun. Arkadaşlar bu oyun bu kadar niye gıcık? Ya ben niye? Neyse. Ödetelim biz. Tamam. 2-2. Lan biz mal mıyız? Oğlum bana niye vuruyorsun? Yeter lan. Hocam vurduk. Saymadın. Vurulma. Vurulma. Vurulma dedim. Yendik. Hırkımı. Neyse. Oh. Ver lan topu. Şimdi Ankara Ronaldo. Cristiano. Lan!